Yavaş. Uzay, kuzey, zıplama yavrum. Atma kızım, dur bir sayayım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, rahat dur, sekiz. Gene bir kişi eksik. Kim yok kim? Kim yok? Ateş! Her gün seni mi bekleyeceğiz yavrum? Muammer silgi mi yiyorsun sen? Geç arkaya otur. Muammer indir ayaklarını koltuktan. İndir, indir, indir. Hadi bakalım. Haydi. Şşt, yavaş. Yapmayın çocuğum. Hayda. Tut kelin perçeminden. Durun be. Hadi gayret çocuklar. Hadi Berke, Tuğçe hadi. Hadi Derin. Ay. Aferin, aferin. Tamam, tamam. İşte bu. Aslanlarım benim be.
Neredesin kardeşim sen ya? Bu ne rezillik böyle ya?
Hocam, hocam bir nefes alayım. Aferin size be yer elmaları. Koşun derse hadi. Fırlayın. Fırla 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 fırla. Ay tatlılar sizi. Şşt, hadi fırlayın. Dersi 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 dersi. Ay. Hocam, araç. Ben akşam kaçta geleyim alayım bunları?